Selam arkadaşlar. Biz şimdi babamla istifa vermeye gidiyoruz. İstifa için özellikle süslendim. Bir saniye. Hadi hayırlı olsun.
Buradan cevap geldi mi?
Kimden?
Furkan'dan. 30 gün, 34 gün.
Yazabilirsin dedi. Kaç gün alacağım varsa hepsini yazabilirsin dedi.
34 mü yazdın?
Yazmadım da yazarım şeyde.
34 yaz. Kalem yanında mı?
Var yanımda.
Aynı kalemden mi?
Aynı kalem.
34 de çünkü almadın yani.
Aynen işte oraya gittiğimde tekrar bakacağım şeye. Maaşımı da yatırmadılar. O yüzden banka hesabıma bir daha bakacağım. Hala yatırmamış olurlarsa 34 yazmam. Ki bence yatırırlarsa da 34 yazmamın sakıncası olmaz ki.
Yok canım, ne olacak?
Yani ne kadar gün çalışıp ne kadar gün para istediğimin şeyi oluyor.
Bende. Tabii tabii tabii. 4 gün yazarsan sıkıntı olur. 34 gün yazarsan sıkıntı olmaz.
Bence de.
En fazla verdi gönderler yani. 4 gün verir.
Toplamda ne kadar vereceklerini bilsinler.
Zaten 34 yaz. Onlar şeyi verse de vermese de önemli değil. Yaz. Şu ana kadar katıyordu zaten.
Şu şeye gidince veririm. Öyle. Bakın süslendim bugün. Çünkü yani bakın bir günde ne kadar mutluluk, huzur. Arkadaşlar resmi olarak işten çıkışımı yaptım, istifamı ettim, paramı yatırdılar. Ve bakın resmen gençleştim yani. Hani bu kadar mı <laughs> fark eder? Gerçekten o yani. Bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen. Şimdi de param olduğu için, artık param olduğu için kendime tadelle aldım. <laughs> Tadelle yiyebilecek kadar param var <laughs> arkadaşlar. <laughs> Şimdi hemen parka geçeyim, çikolatamı yiyeyim, bir yandan da size anlatayım. Vay be. <laughs> Bir son, yeni bir başlangıç mı diyeyim. Şimdi oturayım anlatacağım. Selam arkadaşlar. Videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Sesim biraz boğuk ya da kısık gelebilir. Bir saniye şu araba park etsin, çok ses yapıyor. Heh. Tabelayı aldım, yürüdüm. Başka bir iş görüşmesine gittim. Çünkü biliyorsunuz ki boş duran Allah sevmezmiş. <laughs> Bir yerden kazanmamız gerekiyor başlığı altında. Şey yapıyorum. Şimdi de boş durmuyorum. Direkt istifayı verdim. Sonrasında ki istifa süreci çok uzun sürdü. Onu da anlatayım hemen. İşte geçen sefer anlatıyordum size, tam biraz yarım kaldı. Cumartesi günü görüştüğümüzde illa pazartesi de gel. Şey yap. Merdiven çıkıyorum. Pazartesi de gel, salı günü gidersiniz demişlerdi. Ben hayır demiştim net bir şekilde. Biraz alışmışlar insanlara susturup kendi istediklerini yapmaya. Neyse.
<laughs> Çıldırdım. Tamam kal orada. <laughs> Sevmeye de geldim. Neyse. Öyle olunca iptal etmişler falan. Artık ne halt ettiler çok da umurumda değil. <laughs> Çünkü biliyorsunuz ki çok acı çektim zaten videoları izliyorsanız, takip ediyorsanız az buz anlarsınız. Şurada 3 tane yavru kedi var. Öyle. İşte. Ne oldu? Ha, bir yavru da burada. Şuna bak. Bak. Tipe bak, gözüküyor mu şurada? Tamam uyu hadi, rahat bırakıyorum. Böyle uyandırılırdı. İşte şu yokuşu çıktım da birazcık yoruldum. Öyle. Ben hayır demiştim. Yapmayacağım, gelmeyeceğim demiştim. Ben sadece dilekçeyi vermek için geleceğim. Hasta bakmayacağım dedim. Bir şey diyeyim mi? O kadar travma olmuş, o kadar bıkmışım ki. Bütün gece sabaha kadar kaç kere aynı rüyanın farklı versiyonuyla uyandım. Şöyle rüyamda sürekli olarak şey oluyor. İşte bir anda hocam hayır, hazır gelmişken bir hasta bakıverin diyor. Ve ben bazen hani hastalara kıyamıyorum. Genelde öyle oluyor. Hastaya kıyamadığım için hastayı alıyordum falan. Rüyamda da sürekli böyle oluyordu. Çok hani sabaha kadar sürekli bu tarz rüyalar gördüm. Korkunçtu yani o açıdan. Yani size diyeyim o kadar travma olmuş. Hallettim. Neyse uyandım gittim. İşte şey oldu, dilekçe hazırlamıştım biliyorsunuz. Dilekçeyi verdim. Şey diyorlar. Bizim kendi dilekçemiz var. Onu doldurmanız lazım. Yani bu istifa dilekçesi bana özgü olması lazım. Neyse. Dedim tamam dedim, gideyim vereyim. İstifa dilekçesini vermek için gittim muhasebenin olduğu yere. Muhasebe dedi böyle böyle bizim hani istifa dilekçemiz var. Ben dedim ki ben yazdım. Hatta avukat arkadaşımla, kuzenim avukat. Onunla beraber yazdım. Ona sonra sonra yazdım. Bunun da bir sıkıntı olmadığını söyledi falan. İzah ettim durum. Hani avukatla da görüşüyorum. Haberiniz olsun. Karşınızda boş bir insan yok. Neyse yani avukatımın eşliğinde yaptığım bir şey. Yani tamam bu da olur ama hani biz genel olarak bunu yazıyoruz falan dedi. Tamam dedim, metni okuyayım. Metni okuyorum. Şey yazıyor metinde. İşte alacaklarımın hepsini aldım tarzı. Ben dedim ki ben hiçbir şey almadım. Daha maaşımı bile vermediler bu arada. Hani 35 gün oldu. Hatta bugün 36. gün. Dedim hani ben maaşımı almadım. Maaşımı versinler öyle atarım dedim. Tam siz atın hani yazı durun onlar maaşı atarlar şimdi söyleriz dedi. Ben tam o zaman önce atsınlar. Yani dilekçe yazmak 2 dakikalık iş.
Dilekçe yazmak 2 dakikalık iş, onu yazarız dedim. Tamam dediler, aradılar işte, konuştular işte müdürle, carttı curttu artık kimle konuşuyorlarsa. Parayı atacak olan kişilerle. Onları bekledik işte, bir tane asıl müdürün gelmesi falan. O şey yap, onu bekledim. 2-3 saatten fazla bekledim, size öyle söyleyeyim ki. Ben klinik içine ilk gittiğimde de oyalandım birazcık, hani şey, arkadaşlarla konuştum, vedalaştım falan filan. Sonra öbür muhasebe yerine gittik. Muhasebe yerine gittikten sonra rahat 3 saat falan bekledim herhalde orada. Bayağı bekledim. İşte düşünün, ben 10'da klinikteydim. Her zamanki saatimde gittim, hani bir sıkıntı yaşanmasın. Hani ona bile geç kalmayayım diye. Ondan sonra işte bir şeyler ne oldu işte, görüştüm ettim falan. Düşünün ben 12'yi 2.30 değil 3'e 10 mu ne vardı ben çıkıp da size o videoyu çektiğim Tadelle videosunu çekerken 3 falandı saat. Yani düşünün sabah 10 ile 3 arasında 5 saat var. 5 saatim orada geçti. Hadi 1 saate insanlarla konuştum ettim vedalaştım diyelim. Geri kalan 4 saat beklemişim yani. Hani öyle bir süreçte. Neyse her neyse bir şekilde bitti. Ondan sonra işte param olduğu için <laughs> Tadelle aldım. Öyle sonra da iş görüşmesi ayarladım. Tabii ki de hiç boş durmadan hızlı bir şekilde. Başka bir iş görüşmesine gittim. Daha önce de görüşmüştüm, bir önceki videoda da var. Orası olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Bakalım orayı yazdık bir yere, aklımızın bir kenarında duruyor. Bugün yarın bir gezeriz. Bu hafta hem dinlenmeli hem iş görüşmelerine bakmalı bir gün olacak. Ama en azından bakın saat 5. 5, 17.07. Yani ben eve 7'den, hatta 7'ye geçin 7.30 8'den önce giriyorum şu an. Mesai saatim 7'de bitiyor. Allah'ım nasıl güzel bir his. Şu an parkta oturuyorum, size video çekiyorum yani. Hani yemin ederim bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen yani. Size bu kadar söyleyeyim. Gerçekten dün falan annem şey diyor, mutlusun belli. Yani gerçekten bir insanın bu kadar mutlu olmaması. Travma oluştu ya. Şu an biraz terapi gibi oldu. Hani bayağı şeydi. Yüklenilmiş bana. Ya kadın şurada çocuğunu parka işletiyor yani. Allah'ım yarabbim. İnsanlar şey olmaz yani, eğitilemez bazı insanlar. Neyse. İşte böyle. Hayat zor. Dayanabilir miyiz, dayanırız falan diyorduk ama dayandık. Hatta dün değil cumartesi günü patronla işte konuşurken istifa edeceğimi, çıkacağımı söylediğimde işte hani hocam dayanmışsınız, bir gün daha dayanın, salı günü çıkarsınız dedim. Dayanabiliyor olmam, bakın hemen Instagram'dan <laughs> öğrendim. Dayanabiliyor olmam bunun ağır bir yük olduğu gerçeğini değiştirmez. Bir şeyi yapabiliyoruz diye ağzımıza sıçmanın alemi yok. Bu insan bunu taşıyabiliyor. Al biraz daha vereyim, biraz daha vereyim. Hani sonuçta karşınızdaki de bir insan. Bunu da düşünmek lazım yani. Hani belli bir dozda olsaydı evet katlanabilirdim ki ben sabır seviyesi yüksek bir insanım. Yani anlatamam size. Çok acı çektim. Çok yoruldum. Çok tükendim.
Ama yani dün gerçekten çok mutluydum ama gün sonunda o travmalarım vurdu yani. Sabaha kadar kaç kere uyandım size. Şöyle diyeyim, uyandım 1'di, 2'ydi, 3'tü, 5'te uyandım. 5'i 24 geçiyor. Diyorum ki yok diyorum, yatayım birazcık daha. Yattım yere, sabah tekrar sürekli kalkarım. 6'da falan yine kalktım. Hani o kadar çok aynı rüyanın versiyonlarını gördüm ki ve sürekli rüyalarımda biri bana hasta veriyor ve ben hani bir bakıyorum rüyamın birinde onu, ay çok korkunç. Tamam diyorum, alayım hani bir tane hasta, ne olacak falan, düzeltmeye çalışıyorum. Kanal başlıyorum falan. Düşün yani, gelmişken kanal yapılır mı? Kanal dediğin ne? Sonra bir bakıyorum rüyamda saate, saat 4. Diyorum akşam etmişler ve hani benim iş yalan oldu falan. Hani o kadar korkunç bir rüyaydı ki. Yani bu rüyaların hepsi aynı, aklım çıktı. Yani sabaha kadar bildiğiniz diken üstünde uyandım, uyudum. Sırf bana bugün de gel çalış derlerse diye ki avukatıma sorup, avukat olan kuzenime sorup hani gelmem gerekmiyor değil mi? Hani sözleşmenin kuralları çerçevesinde falan bak. Hayır dedi, hani kurallar çerçevesinde o sözleşme şeyleri falan filan. Benim bugün gelmeme, yani çalışmama gerek yok. Ama bunu biliyorum. Bunu tasdik ettirdim. Kuzenimden başka bir avukat arkadaşa daha sormuştum. İkisine eş zamanlı sorup ikisinden de cevap bekledim. İkisi de bana dönüş yaptı mesela. İkisi de aynı şeyi söyledi. Öyle olunca hani aslında biliyorum. Yani gitmeyeceğim ama içim rahat etmemiş. İşte travmam. Düşünün bir ay ya, bir 36 günde yaşadığım şu olaya bakar mısınız? Neyse. İşte paramı muhabbetine geri döneceğim şimdi. İşte imzayı atın falan dedim. Parayı versin adam. Parayı atmalarını bekledik 4-5 saat, işte artık kaç saatse. Parayı attılar. Okey, anlaştık. Yani para tamam. Ondan sonra imzayı attım. Her bir kuruşumu aldım. 1 liram eksik bakın. Onu hesapladım. 1 lira 33 kuruş falan eksik. O da başımızın gözümüzün sadakası olsun. Çıkarken de patronumla, sevdiğim insanlarla görüştüm. Yani bütün patronlarla görüştüm. Ya patronları tam anlayamıyorum. Hani patron müdür gibi bir sistem, o sistemi tam anlayamıyorum. Onlardan birisiyle görüştüm ama. Hani onunla vedalaştık. Güzel bir şekilde ayrıldık. Kendisini severim. Yani inşallah hani bu şekilde de devam eder, bir sıkıntı yaşamayız. Yani zaten artık şeyimiz yok da hani olur da görürüz, karşılaşırız, muhabbetimiz olur. Kendisi sevdiğim bir insandı. Zaten arkadaşlarla da görüştüm. İşte biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Bu hafta benim doğum günüm. Şu an bugün 16 Ekim Pazartesi. 4 gün sonra 20'sinde benim doğum günüm. Bu videoyu ne zaman yayınlarım Allah bilir. O yüzden bu hafta doğum günüm var. Doğum günümde de video çekersem kesin yayınlanır ama video çekeceğimi sanmıyorum. Çünkü genelde öyle günlerde ben video çekmeyi hatırlamıyorum. Böyle bir şey olup konuşacağım zamanlarda video çekiyorum. <laughs> Ya da böyle kargo açılımı falan. Ya da işte gerçi olayları da çekiyorum. Gezilerimi çekmiştim. Tamam çekebiliriz. Söz vermemekle beraber olabilir. Doğum günümü kutlarsınız. Eğer bu video 20 Ekim'den önce yayınlanırsa.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra şunu fark ettim. Size maaşım yattıktan sonra aldığım diğer bir şey göstermek istedim. Kinder sürpriz. <laughs> Ama şu şey versiyonlarından. Ben bunları seviyorum çünkü. Şunlardan. Yani en son şey oldu ya, bu Kinderlere güncelleme geldi. Şey Kinder oldular. İkiye ayırıyor. Bir tane kız için var, bir tane erkek için var. Kaşıkla yiyorsunuz falan. Ben onları sevmiyorum. Onların içinden çıkan oyuncaklar küçücük oluyor. Güzel olmuyor. O yüzden bunları da çok nadir her yerde bulamıyorum. Küçük bir Migros'ta buldum bu arada. Tam böyle önünden geçiyordum Migros'un. Şey oldu. Aa dedim, içeride Kinder mi var? <laughs> Hani bunları gördüm. İçeri girdim. Kinderimi aldım. Çıktım. Bu şekilde. Artık 5 tane Kinder aldım evdekilere. Düşünün bütün paramı, aldığım maaşı bütün gün gittim Kinder'e mindere. Aa ben serum alacaktım. Tüh. Neyse, nemlendirici krem alacaktım. İndirimde değildi, alamadım. Dudak nemlendiricisi. Hayatımda ikinci kez dudak balmımı bitiriyorum. Artık onlara da gratis Watsons'ı yine bir takip ederiz. Paramız var diye har vurup parmağı savuracak değiliz. <laughs> Ama yani şu Allah'ım param oldu. Nasıl mutluyum anlatamam size yani. Param var. <laughs> Böyle 10 günlük falan olsun. Bir aylık. Bir aysa gene iyi yani. Paramız var en azından. Öyle. İyi, ben eve geldim artık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı, zili açmayı unutmayın. Bay, karanlıkta kaldım. Bakın bu da bizim kedi. Her yerde kedi köpek var. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu videonun son kısmında tekrar geldim. Bakın ezan okunuyor, hava kararıyor. Şurada parkta çocuklar var. Ve ben evdeyim. O kadar uzun süredir <laughs> babamlar buna çok dalga geçiyor ama. Babamlar buna çok dalga geçiyor ama. Gerçek o kadar 2 haftadır falan hiç eve ne aydınlıkta geliyorum ne akşam ezanından önce geliyorum. Hani şu an evdeyim ya. Böyle çok çok mutluyum. Allah'ım yani hani <laughs> alt üstü bir ay çalıştın yani ama mutluyum arkadaşlar. Allah mutluluğumuzu bozmasın. Böyle bitiş yapayım dedim. Siz tekrar abone olun, yorum atın, beğenin. Hatta bunu short mu yaptım? Artık bir yerlere yapmaya başladık ya, devam edesim geliyor. Öyle. Beğenin, yorum atın, abone olun, zilleri açın. Yeni gelen aboneler size söylüyorum. Aa, bugün LoL oynuyorum. Ya var mı? Bak bak bak. Boşluğum var. Yorgunum ama dinleneceğim. Yani şu an evdeyim ya. Saat 7'den önce evdeyim. Çok çok güzel bir şey. Özlemişim. Halbuki 2 hafta falan oldu. Ya bak dün pazarda, dün de evdeydim. Ama bu his bambaşka bir şey. Kardeşimden önce eve geldim. O da ayrı bir güzellik. Böyle. Tekrar görüşürüz. Bay bay. Ya mutluluğumu sürekli çekiyorum. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.